4 Mayıs Pazartesi günü Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu illere ait çalışma sorularını çözüyoruz. Bu videoda Rize Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu 7 tane soruyu çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Hafıza kartı oyunu aynı fotoğrafın ikişer karta basılı olduğu, aynı fotoğrafın basılı olduğu kartların art arda bulunmaya çalışıldığı bir oyun türüdür. Deniz satın aldığı hafıza kartı oyunu içinde toplam 13 çift kart vardır. Kartların tümü kapalı halde şekildeki gibi dizilmiştir. Oyuna başladıktan sonra 7 çift kartı eşleştirmiş, eşleştirdiği kartları yandaki kutuya atmıştır. Kapalı kalan kartlardan üzerinde portakal fotoğrafı olan bir kartın hangisi olduğunu hatırlamıştır. Deniz hatırladığı bu kartı açtıktan sonra açtığı ilk kartın portakal fotoğrafı bulunan diğer kart olma olasılığı nedir? Evet, hafıza oyunundan bahsetmiş burada. Örnek veriyorum, şurada portakal var. Diğeri de portakal burada. Eğer ikisini seçerse oyunu yani kartları almış oluyor. Şimdi başlangıçta toplam 13 çift kartımız var. Yani aslında 13 çarpı 2'den 26 kartımız var. Bu 26 kartın 7 çiftini yani 7 çarpı 2'den 14 tanesi bu kutunun içine atmış. Geriye o zaman kaç kartımız kaldı? 26'dan 14'ü çıkarıyoruz. 12 kart kaldı geriye. Şimdi bu 12 kartın içerisinden bir tanesini portakal olduğu aklına geliyor. Onu seçti. Portakalı seçtikten sonra geriye aslında 12'den 1'i çıkarırsak 11 kart kalmış oldu. Yani kapalı pozisyonda duran 11 kart var. Bu 11 kartın içerisinden bir tane kartın portakal olmasını istiyor. Yani istenilen durum bir tane. Toplam 11 kart var kapalı durumda. Dolayısıyla kalan kartlardan portakalı seçme olasılığı 1 bölü 11'dir. İkinci soru. Yukarıda verilen dairelerin içine aşağıdaki kurallara göre A, B, C, D doğal sayıları yazılacaktır. Buna göre sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi öncüllere bakalım ve sayıları, ihtimalleri değerlendirelim. Her sayının iki farklı asal çarpanı vardır. Birbirine değen daireler içine yazılan sayılar aralarında asaldır. Her dairedeki sayılar birbirinden farklıdır. Şimdi birçok ihtimal var. Bizden en az dediği için kullanacağım sayılar en küçük olan asal sayılar olmak zorunda. Yani örneğin A'nın asal çarpanı 2 ise B'nin asal çarpanı 2 olamaz. Çünkü ortak asal çarpan olduğu zaman aralarında asaldır ilkesine ters hareket etmiş oluruz. O yüzden B'nin asal çarpanı 2 olamaz. C'nin de asal çarpanı 2 olamaz. Ama D'nin asal çarpanı 2 olabilir. Çünkü A ile D çakışık değil. Ortak bir kenarı yok. Şimdi B ve C'nin ortak asal çarpanı bir sonraki asal sayı 3 olsun. 3.
Şimdi en küçük asal çarpanları belirledik. A'nın ve D'nin 2, B'nin ve C'nin 3. Şimdi geriye yazabileceğim asal sayılar 5, 7, 11 ve 13 sayıları. Şimdi bunları tekrar dağıtacağım A'ya, B'ye, C'ye, D'ye ama dağıtırken toplamın en az olabilmesi için sayıların en küçük olmasına dikkat ediyorum. Buna dikkat edeceğim. Bu yüzden 13 sayısı A'nın çarpanı olması gerekiyor. Çünkü A ile 2 ile 13'ü çarparsam 26 yapar. Yani A 26'dır. Şimdi 11'i de tutup B'ye veya C'ye yazmanın bir mantığı yok. Çünkü 3 ile 11'i çarparsanız 33 yapar. Ama 2 ile 11'i çarparsanız 22 yapar. Bakın daha küçük bir sayı elde etmiş olursunuz. Bu yüzden D 22 olması gerekiyor en az. Şimdi kalan sayıları ise B ve C'ye rastgele yazıyoruz. B 7'yi buraya yazalım. 5'i de buraya yazalım. Yani B 21, C de 15 oldu. A, B, C, D'nin alabileceği en küçük değerler bunlar. Bunların toplamı en az değerdir. Toplarsak eğer 6, 2 daha 8, 1 daha 9, 9, 5 daha 14. Elde var 1. Şuraya yazalım. 1, 2 daha 3, 2 daha 5, 2 daha 7, 1 daha 8 olmuş oldu. Yani bu sayıların alabileceği en küçük toplam değer 84'tür. Aslı elinde bulunan 4 metre uzunluğundaki ipi eşit uzunlukta parçalara ayırmak istiyor. Aslı ipi eş parçalara, sonra her bir parçayı tekrar iki eş parçaya ayırıyor. Elindeki parça sayısı 4 olduktan sonra bu işlemi 3 kez daha tekrar ediyor. Son durumda oluşan en küçük ip parçasının metre cinsinden uzunluğu bilimsel gösterimi nedir? Şimdi başlangıçtaki ipimiz 4 metre ve ipin sayısı bir tane ip var. Şöyle uzunluk diyelim şuraya. Bu da sayı. Şimdi birinci adımda 2'ye böldüğü için uzunluk yarıya düşecek 2 metreye. İp sayısı 2'ye çıktı. İkinci adımda ip sayımız bu sefer 4'e çıkacak. 1 metreye düşecek ip sayımız. İp sayısı ise 4'e çıkacak. Şimdi bakın. İp sayısı 4'e çıktıktan sonra 4 olduktan sonra diyor ya burada. 3 kez tekrar ediyor. Yani bu işlemi 3 kez daha tekrar edeceğiz. Ve buna göre metre cinsinden bulmaya çalışacağız. Bakın bir adım sonra uzunluğumuz 1 bölü 4 metre, 2 metre olacak. Bir sonraki adımda 1 bölü 4 metre olacak. Bir sonraki adımda 1 bölü 8 metre olacak. Şimdi 1 bölü 8 metre demek, şurada yazalım 1 bölü 8. Hemen bunu ondalık gösterime çevirmek için bunu 125'te genişletiyoruz. 125'te genişlettiğimiz zaman 125 bölü 1000 oldu. Bu da 0,125 metre demek. Evet.
En küçük parçanın uzunluğu bu. Ama bu bir bilimsel gösterim değil. Bilimsel gösterime çevirebilmek için katsayının 1 ile 10 arasında olması lazım. Yani virgül 1 ile 2 arasında olması lazım. Virgül 1 ile 2 arasını alırken onun kuvvetini küçültmeniz gerekiyor. Yani 10 üzeri eksi 1'e dönüşmesi gerekiyor kuvvetin. Dolayısıyla cevabımız 1,25 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olacak. Dördüncü soru. Paketleme malzemeleri üreten bir firmada iki tür paketleme kağıdı üretilmektedir. Kağıtlar parçalara ayırmayı kolaylaştırmak için şekildeki gibi belirli aralıklarla çizgiler çizilmektedir. Birinci tür kağıtta her 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 metrede bir çizgi çizilmiş. İkinci tür kağıtta her 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metrede bir çizgi çizilmiştir. Bir ruloda 200 metre kağıt bulunduğuna göre iki tür rulodan da alan bir müşteri çizgili kısımlardan keserek kaç parça paketleme kağıdı elde edebilir? Şimdi kağıtların rulomuzun uzunluğu 200 metre. Şimdi her birinin uzunluğu şöyle doğal sayı olarak düşünün. Örneğin burası 2 metre olsaydı kaç parça elde etmiş olacaktık? 200'ü 2'ye bölerek elde etmiş olacaktık, değil mi? Burada da sayımız üslü olarak verilmiş. Yapacağınız şey şu. Birinci tür kağıttan 200 metreyi 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye bölmek. Şimdi 8'in için 200'ün içinde 8 25 defa var. Sadeleştiriyoruz. 25 bölü 10 üzeri eksi 2 oldu. Bakın, paydada bulunan bir üslü ifadeyi paya alırken kuvvetin işareti ters çevrilir. Yani 25 çarpı 10 üzeri 2 olur bu. Bu durumda bu işlemi 10 üzeri 2 ile 25'i çarparsanız, yani 25'in arkasına 2 tane 0 eklemeniz gerekiyor kısa yoldan. Bu durumda birinci kağıt türünden 2500 parça elde edilecek. Şimdi ikinci parçaya gelelim. Yine 200 tane var. Parçamızın uzunluğu 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre. 200 ile 2'yi sadeleştirdik. 100 kaldı. 100 bölü 10 üzeri eksi 1. Az önce yaptığımız gibi 10 üzeri eksi 1'i yukarı alırken, yani paya alırken kuvvetin işareti ters çevrilecek. 100 çarpı 10 üzeri 1 oldu. 100 ile 10 üzeri 1'i çarptığımız zaman 1000 parça yapar. Bize toplam parçayı sormuştu. 2500 ile 1000 parçayı toplarsanız 3500 parça kağıt elde edilecek. Beşinci soru. Rize ilinde yapılan bir dolgu sahasında çalışan iki farklı tonajlı kamyonun çalışma periyotları tabloda verilmiştir. Bu iki kamyon boş olarak işe aynı anda başlayıp hiç ara vermeden düzenli periyotlarla bu işi aynı anda bitirdiği bilindiğine göre taşıdıkları toplam harfiyat en az kaç tondur? Soruyu dikkatli okuduğunuz zaman iki kamyon aynı anda başlayıp aynı anda işi bitiriyorlar. Bu da demek oluyor ki İki kamyonun çalıştıkları toplam süre birbirinin ortak katı olmak zorunda. Yani soru ekok sorusu. Şimdi şuna dikkat edeceksiniz. Hocam neyin ortak katını alacağız? Birinci kamyonu 30 dakika doldurup gidiş geliş ve boşaltma da dahil 50 dakika olduğuna göre birinci kamyonun bir seferi 80 dakika sürüyor. İkinci kamyon 25 dakikada dolduruluyor. 45 dakikada git geli var. Yani toplam 70 dakika. Bu da demek oluyor ki iki kamyonun da toplam çalıştığı süre 70 ve 80'in bir ortak katı olan bir süre. Yani 80 ile 70'in ortak katını alacaksınız. Hemen bulmaya çalışıyorum. 2'ye böldük. 40 35. 2'ye böldük. 20 35. 2'ye böldük. 10 35. 2'ye böldük. 5 35. 5'e böldük. 1 7. 7'ye böldük 1. Evet. 70 ile 80'in ekoku şuradaki sayıların çarpımı. Buradaki sayıların çarpımı 560'tır. Yani kamyon en az 5 kamyonlar en az 560 dakika çalışması gerekiyor. Birinci kamyon 560 dakika içinde bir sefer 80 dakika sürdüğü için 7 sefer yapacak. Bir seferde 15 ton taşıyordu. 7 çarpı 15'ten 105 ton yük taşır. Şimdi ikinci kamyon ise 560 dakika içinde bir seferi 70 dakika olduğu için 8 sefer yapar. Bir seferde 10 ton taşıdığına göre 8 çarpı 10'dan 80 ton yük taşır. İkisi toplamda 105 ile 80'i toplarsak 185 ton yük taşırlar. 6. soru. Matematik öğretmeni Serpil Hanım 8B sınıfı öğrencilerden proje ödevi konusu olarak bazı matematikçilerin hayatlarını ve matematiğe olan katkılarını araştırmalarını istemiştir. Bu matematikçilerin isimleri kartların ön kısmına, sayılar ise arka kısmına yazılmıştır. Öğrencilerden birer tane kart seçmelerini istemiş ve seçtikleri kartlar ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bu bilgilere göre öğrencilerin seçtiği matematikçiler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, Faruk demiş ki karekök içindeki sayı tam kare olan kartı seçmiştir. Şimdi birinci 31 tam kare sayı değil. 78 tam kare sayı değil. 127 tam kare sayı değil. 140 tam kare sayı değil. 289 tam kare sayı. O zaman Faruk Fibonacci'yi seçmiş. Şuraya yazalım. Fibonacci. Güven kartlardan 8 ile 9 arasında olan sayıyı seçmiştir. 8 ile 9 arasında olan demek aslında karekök 64 ile karekök 81 arasında olan sayıdan bahsediyor. Verilen kartlarda 64 ile 81 arasında olan sayımız kök 78. O zaman Güven Pisagor'u seçmiş.
Yusuf kartlardan 11'e en yakın olanı seçmiş. Kartlardan 11'e yakın olanı demek karekök içinde 121'e yakın olanı demektir. Seçeneklerde 121'e en yakın olan sayı kök 127'dir. Dolayısıyla Yusuf Harezmi'yi seçmiş. Berk ise kartlardan 5 ile 6 arasında, yani 5 ile 6 arasında demek kök 25 ile kök 36 arasında olanı seçmiş demektir. Seçeneklerde kök 25 ile kök 36 arasında kök 31 var. Bu durumda Berk Öklid'i seçmiş. Seçeneklerde buna uygun olan B seçeneği. 7. soru. Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri kıvırarak karesel bölgeler elde etmişlerdir. Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri birleştirip birlikte kıvırarak yarıçapı 10 santim olan bir çember ve en büyük alanlı bir kare elde etmişlerdir. Elde edilen karenin alanı en fazla kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi elimizdeki ipin toplam uzunluğunu bilmemiz gerekiyor. İlk önce Ayşe'nin, sonra Aslı'nın elindeki iplerin uzunluğunu bulalım. Bir toplayalım bunları. Ayşe 49 santimetre karelik bir kare yaptığına göre bu karenin bir kenar uzunluğu 7 santim. Şuralar 7 santim, 7, 7. Diğer karenin alanı 25 ise bir kenar uzunluğu 5. Diğer karenin alanı 16 ise bir kenar uzunluğu 4, 4, 4, 4. Evet. Şu gördüğünüz sayıların toplamı yani 28, 20 ve 16. Bunları topluyoruz. 64 santimetre. Ayşe'nin ipinin uzunluğu 64. Gelelim Aslı'ya. 121 santimmiş Aslı'nın karesi. Dolayısıyla bir kenar uzunluğu 11, 11, 11, 11 olacak. 196 ise eğer karenin alanı bir kenar uzunluğu 14, 14, 14, 14 olacak. Toplam uzunluk ise buradaki sayıların toplamı 4 tane 11 olduğu için 44 ile 4 tane 14 olduğu için 56'nın toplamı. Toplam uzunluk 100 santimetre. Şimdi 100 ile 64'ü toplarsak elimizdeki toplam uzunluk 164 santimetreymiş ipin. Şimdi bu 164 santimetrelik ipi 10 santim yarı çaplı bir çember elde ediliyor. Çemberin çevresi yukarıda formülü verilmiş. İlk önce çemberin çevresini bulalım. Yani çevre diyelim 2 çarpı 3 çarpı 10'dan çevre eşittir 60 santimetre. Bakın 164 santimin 60 santimi çember için harcanıyor. O zaman geriye 164'ü 60'a çıkardığımız zaman 4, 0, 1. 104 santimlik bir kare elde ettik. Bu 104 ne? Karenin çevresi. Karenin çevresi 104 ise eğer bir kenar uzunluğunu bulmak için hemen 4'e bölüyorum.
2 kere var 8 çıkardık 2, 4, 26, 24, 0, 0. Evet. Karemizin bir kenar uzunluğu 24 santim. Karenin bir kenarı 24 santimse eğer alanı 26 ile 26'yı çarparak bulacağız. Çarparsak eğer evet 676 olacak. Cevap C.